Kolektiflerinin Türkiye Meclisi'ni ve Genel Kurulu'nu selamlıyor, başarılar diliyoruz. yirmi beş yıl önce bu ülkenin on iki Eylül karanlığından çıkışının müjdecisi olan Gençlik Hareketi'ni örgütlerken bizlere yapmayın, gençliğinizi harcamayın diyorlardı. Eminim ki bugün de Gençlik Hareketi'ni örgütleyen sizlere büyükleriniz aynı şeyleri söylüyordur. Gençlikte olur böyle şeyler. Okul bitince vazgeçersiniz. Gençliğinizi harcamayın diyerek gençliğinizden, geleceğinizden ve isyanınızdan vazgeçmenizi isteyenler vardır. Bizler bugün sizin yürüdüğünüz yolda geçmişte yürüyenler ve bugün mücadelenin farklı alanlarında bu mücadeleyi yürütenler olarak görüyor ve biliyoruz ki sizler artık bu mücadeleyi okul okul, üniversite üniversite, kampüs kampüs örgütleyen arkadaşlarımız bizim yoldaşlarımızsınız, mücadele arkadaşlarımızsınız. Sizler de bilin ki iş yerlerinde, fabrikalarda, hastanelerde, mahallelerde, direnişlerde, barikatlarda kavgayı büyütürken sizlerle birlikte haykırdığımız isyan, devrim ve özgürlük şiarını yüreğimizin en derinliklerinde taşıyoruz ve ondan güç alıyoruz. Bu topraklarda eşitlik, özgürlük ve adalet kavgasının en coşkulu alanını örgütleyen genç arkadaşlarımıza, öğrenci kolektiflerine binlerce selam olsun. Yolunuz açık olsun.